Merhaba arkadaşlar. F N bin dokuz yüz yirmi iki. Tabiri caizse ihtiyar delikanlı, bizim eski kabadayı tabancası olarak bildiğimiz halk arasındaki yüzüklü yedi altmış beş F N Browning Fabrika Nationale <laughs> Belçika yapımı. Birçok ismi var bunun. Birçok farklı kalibreye de sahip bir tabanca. Bu ihtiyar delikanlı alınır mı, alınmaz mı? yedi altmış beş mi, dokuz milimetre mi falan, bunların sorularını irdeleyeceğiz. Şuraya da bir yedi altmış beş ve bir dokuz milimetre gördüğünüz gibi aldığım yedi altmış beş ve dokuz milimetre. Bu ihtiyar delikanlınınki, bu da buradaki plastiğin. Şimdi bu kalibreler arasındaki fark durdurma gücü olarak bize yansısa bile farklı bir takım avantajlara da sahip. Poligonda bunu da anlatacağım her iki silahı da kullanarak. Böyle bir tabanca arkadaşlar bana hediye edilmişti bu. Bir sürü silahım değişti ama bu bende hep kaldı. Hem manevi değeri hem de sahip olduğu bir takım üstünlükler yüzünden, güvenilirliği yüzünden hep kaldı bende. Çok sevdiğim bir tabanca arkadaşlar. Bakın şu zerafet ve ergonomi zaten olayı bitiriyor. Fazla konuşmaya gerek yok. Bu gez yapısı, arpacık yapısı size biraz ilkel gelebilir. Yani şu tabancadaki işte bu fiber arpacıklar bilmem ne yok. Ama emin olun gayet iyi iş görüyor. Tabanca dediğimiz olay bu zaten. Müsabaka silahlarında bile gez falan böyle şatafatlı değildir. Aklınızda olsun. Bu bombeli kapak takımı, sırtı bilmem ne işte. Gördüğünüz gibi avantajlarını yaratıyor ve şu mesafe nişan almak için yeterli. Zaten tabancayla nereye nişan alınacak? O da ayrı bir mesele. Onu da poligonda uygulamalı olarak anlatmaya çalışacağım. Ee, İkinci Dünya Savaşı'nda iki tarafında beylik tabancası, iki tarafın subaylarının da beylik tabancası olarak kullandığı kalitede bir silahtı bu. Yani düşündüğünüz gibi Naziler sadece P sıfır sekizlerle, P otuz sekizlerle, Walther'larla geçmedi. Bunu da düşman <laughs> silah olmasına rağmen kullandılar. İki tarafın da belinde bunlardan vardı. Tabi asker tabanca çok önem göstermiyordu o yıllarda. Siper savaşları, Birinci Dünya Savaşı'nda iş görüyordu ama işte subayın taşıyabileceği bir kolaylık, bir prestij olarak görüldü bunlar. Ama daha sonraki yıllarda bu silahı popüler yapan, kabadayı tabancası yapan kolay kullanım özelliğiydi. Çok çabuk e, böyle, şimdi değil tabii, ait olduğu döneme göre söküp takılabilen bir silah. Şurada bir mandalı var, bastığınız zaman uç çıkıyor, yay buradan takılıyor falan. Sabit namlulu ilkel bir yapıya sahip şimdikilere göre tabii. Ama güvenilirlik konusunda hala tavizi yoktur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Böyle bir tabanca alınır mı? Valla orijinali bulunursa alınır arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ne amaçla kullanacağınıza bağlı olmak üzere. Orijinalden kastım sadece kabze kapağı, boyadan falan bahsetmiyorum.
Bizde ehli olmayan ustalara verilip işte kroma gönderilen, rengi değiştirilen tabancalar maalesef anası ağlıyor. Ben bunlardan çok gördüm. Cami musluğuna dönmüş, döndürülmüş. İşin ehli olmayan adamların elinde. Böyle bir e, modifikasyon görmüş bir tabancadan uzak durmak faydalı olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun yerine daha eski görüntülü ama orijinal olması tercih edilebilir. Yani bunlara çünkü bir şey olmuyor. Ateş edilerek yıpranan falan silahlar değil. Kaç yaşında Allah bilir. Emin olun hala ilk günkü gibi sorunsuz çalışan bir tabancadan bahsediyorum. Bu arada gördüğünüz gibi horoz yapısı yok. Yani dışarıdan iğne çarpmalı dediğimiz bir sistem. Ha, yani Glock keşfetmemiş bunu. <laughs> Yani Glock keşfetmemiş bunu arkadaşlar. Bu silahın e, namı şeyden de geliyor arkadaşlar. Cepten çok adam vurulmuş bununla. Palto cebinden, kaban, ceket cebinden çıkartmadan bayağı bir ateşlenmiş zamanında, tarihine baktım. Bayağı ünlü bir tabanca diyebiliriz. Çağın gerisinde kalmış gibi gözükmesine rağmen işte dediğim gibi görecelilik farklı bir şey arkadaşlar. Ee, hala bunun hastaları var. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Sadece bu silaha bakmayacağız. Dediğim gibi buraya da iki tane mermi koydum. Bu iki merminin özelliği Türkiye'de çok popüler olmaları. yedi altmış beş ve dokuz milimetre. Bunların birbirine karşı sağladığı bir üstünlük falan var mı? Bunların da cevaplarını bir ararız, konuyu bir değerlendiririz poligonda. Geçeceğim birazdan. Ee, onun dışında böyle ekstrem kalibrelerin incelenmesini yaparız ama bizi en çok ilgilendiren işte e, popüler konular. Ya şunun Allah aşkına namlu yapısına bir bakın ya. Şu zerafete bakın ya. Bir yarı otomatiğe bunu böyle koymak kimin aklına gelmiş ya. Ha bir de şu plastiğe bak. Al işte. Ha. Artık hepsi cep telefonları gibi birbirine benziyor. Yani vardı ya eskiden cep telefonları böyle farklıydı. Birinin kapağı açılır, ötekinin anteni bilmem nesi. Artık hepsi birbirine bağlıyor ama her şeyden önce şu estetiği hiçbir şey değişmem. Poligona gidip iki kelam doğru edelim. Mevzu bitsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. F N bin dokuz yüz yirmi ikimiz burada. Ergonomiyi görüyoruz. Şimdi burada ne demek istiyorum? Az önce anlattıklarım. Tabanca tabancadır. Önemli olan, yani silah olan biziz. Kalibre değil. Bakın şimdi. Buradaki konu kafa delindi. Hangi kalibre olursa olsun hasım yerde. Düşman etkisiz hale getirildi. Eğer ben silahımı kullanmayı biliyorsam kafayı mafayı boş verin.
Görüyor musunuz? Sizin haberlerde izlediğiniz genelde şu olacak arkadaşlar savunma konusunda. Silahını tutmayı bilmeyen, dengesini korumayı bilmeyen, adrenalini kontrol edemeyen insanların şu şekildeki duruşları. Emin olun birkaç metreden birbirini vuramayan insanlar göreceksiniz. Bakın şu hareket çok yaşanır. Üçüncü sayfa haberlerinde fotoğraf olarak görürsünüz. Haberlerde can sıkıncı güvenlik kamerası görüntüleri. Şöyle hareketler. Eğer sen durmayı biliyorsan tehlikeye karşı ayak parmaklarını, kalça kitlemeyi ve hızlı pozisyon bilmeyi biliyorsan, tekrar ediyorum, sorun burada. Hepsi içeride. Durdurucu noktalardalar. Anlatmaya çalıştığım şey arkadaşlar, tabanca iş görür. Fark etmez. yedi altmış beş olması. Kalibre savaşları ile ilgili bahsettim size. Şuradaki delikler hepsi durdurucu deliklerdir. Yani hızlı bir şekilde atılmış göğüs, kafa görüyorsunuz. Bunun için çok yüksek kalibreler farklı durumlar için geçerli. Askeri ve kolluğun kullandığı çözümler var. Biz siviller için öyle bir şey yok. Bu tabanca iş görür arkadaşlar. Bakın. Şimdi dokuz milimetre ile yapıyoruz aynısını. Fark eden bir şey yok. Burada beni kilitleyecek mevzu nedir biliyor musunuz? Defansif atışta. Hasmıma yöneldiğim zaman tüm dikkatimi buna verdim, kilitlendim, tüm atış kurallarını gerçekleştirdim. Ama bunun amcaoğlunu göremedim. Bu da bana arkadan geldi ve gerekeni yaptı. Ben pozisyonu buldum. Ateş ederken çevre kontrolüm tam olmalı. Pozisyonu değiştirmek durumundayım arkadaşlar. Ya da çoklu bir durum var. Yine baskı altındayım. Bu poligon atışı böyle bir durumda geçerli değildir. Bulduğum bir arabanın yanına yatarken Hedefimi küçültmek durumundayım. Tekrar ediyorum. Bizi kurtaracak olan kalibre değil arkadaşlar. Öyle sihirli bir kalibre yok. Kalibre büyüdükçe çekirdeğin enerjisi düşer. Ben çift kırk beşlik taşıyordum. Durdurma gücü çok yüksek. Fakat mutlak çözüm anlamına gelmiyor. Yani bu bin dokuz yüz yirmi iki gibi bana mükemmel atış imkanı sunmayacak. Çünkü bu atış hattına patladıktan sonra çok daha geri gelecek. Çabuk geri gelecek. Adeta bir kibrit kutusuna bütün şarjörü boşaltabilirim bununla. Ama yüksek kalibreli bir tabanca ateş aldığı andan itibaren şu olayı yapacaktır bize. Bakın. Burada normal atıyorum. Normal atıyorum. Ama daha yüksekle patlattığım zaman böyle olacak. Anlatabiliyor muyum? Ama daha küçük bir kalibrede durdurucu noktaya çoklu mükerrer yapabiliyorum. Bu aslında sizin karar vermeniz gereken bir durum. Ama bin dokuz yüz yirmi iki, yani F N bin dokuz yüz yirmi ikinin ee, esas kazancı nedir diye sorarsak anlatayım arkadaşlar. Mükemmel ergonomi. Gerçekten mükemmel ergonomi. Hmm, o yıllarda yapılan silahların böyle o yılların estetiği yansımış ya. Onu da <laughs> söyleyebilirim biraz. Yani şu plastiklere falan bir bakıyorum. Bir de az öncekini şöyle elime alıyorum. Onu söküp içine baktığım zaman bile her seferinde ayrı bir şaşırıyorum. Yani o teknolojiyle o nasıl üretebilmiş. Dediğim gibi arkadaşlar, bizi kurtaracak olan kalibre değil, eğitimimiz. Kullanabileceğimiz, yanımızda olan silah bizi kurtaracak. Anlatabiliyor muyum? Çok yüksek, yüksek bir kalibreyle vurmamız, beş yüz magnumla ateş etmemiz falan kurtarmayacak bizi. Kalibreye takılmıyoruz. Bir şey daha söyleyeyim, yani bu kalibreyle bitmiyor mevzu. Bunlar da kendi içlerinde ayrılıyorlar arkadaşlar. Yani şu an bu tabancanın içinde F M J dediğimiz full metal ceket standart mermiler var. Buna bir hollow point, işte ucu çukur olanlardan koyarsam durum değişecek tabii ki. Hangi kalibre dediğimiz zaman bir de hangi sistem, hangi çekirdek yapısı falan, bunlar da karışıyor. İşin içinden çıkamıyoruz. Bunun yerine biz eğitimimize ve soğukkanlılığımıza odaklanmalıyız. Yani tabanca dediğimiz olay teknik olarak bir kontak, böyle bir temas silahı. Aynı bıçak gibi düşünün. Artık tehlike neredeyse fiziksel temasa binmiş. Buralardan kullanılır. Yani